Techno Kit kanalına herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Tinder sahte numara yani fake numara nasıl alınır onu göstereceğim. İlk olarak biz sanalno.com'a giriyoruz arkadaşlar. Bunu Google Play'de yazıp da şey yapabilirsiniz, indirebilirsiniz. Buradan iPhone kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Google Play'de olmadığı için burada sanalno.com yazabilirsiniz. Android kullananlar da yapabilir veya burada Google Play zaten ikonu var. Burada indirebilirsiniz. Şu şekilde yazdığınız zaman da çıkıyor sanal no. Bu şekilde yazdığınız zaman şu en üstteki çıkan var ya arkadaşlar, bunu indiriyoruz. Ya dediğim gibi iPhone kullanan arkadaşlar buradan sanalno.com yazsın. Çünkü daha iPhone uygulaması geliştirilmemiş. Geliştirilecekmiş de daha geliştirilmemiş. Şimdi burada arkadaşlar ilk olarak kayıt oluyoruz. Kayıt olmak için burada adınız, soyadınız, e-mail adresiniz, parola, parola tekrar girin diyor. Hemen şurada kayıt olalım biz. Şurada da bir tane şifre belirleyelim. Ben şimdi 1 2 3 4 5 6 AA yapıyorum. Değiştiririm bunu sonra. Şuradaki tike tıklıyoruz. Kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bizi böyle bir kullanıcı paneline atıyor. Burada numara al diyoruz. Burada istediğiniz bütün platformlar var arkadaşlar. Biz bugün Tinder için alacağımız için burada WhatsApp, Telegram falan da var. Biz Tinder'i seçiyoruz. Burada en ucuzu diyoruz. En ucuzu Amerika diyor. Stok yok Amerika'da. Almanya. Şöyle bakalım. Ben Endonezya alacağım veya Tayland alacağım. Onların fiyatına bakmak istiyorum. Tayland 32 lira. Endonezya. Endonezya 2.61. İki tane Endonezya var. Bu da 3.48. Ondan sonra İngiltere 8.71. İşte böyle arkadaşlar. Ben Endonezya alacağım. Bana Endonezya lazım. 2.61, 3.48 numara al diyoruz. Bakiyemiz olmadığı için alamıyoruz. Hemen şurada bakiye yükleyeceğim arkadaşlar ben. Burada kredi kartı, banka kartı, online ödeme direkt Shopier'e yönlendiriyor. Burada yüklediğiniz gibi anında hesabınıza düşüyor bakiye. Havale EFT ile şurada yazmışlar, aşağıdaki IBAN adresimize istediğiniz bankadan gönderebilirsiniz. Bu IBAN'a istediğiniz bankanızdan gönderebilirsiniz. Parayı gönderdikten sonra şuraya ad, soyad, ödeme miktarını yazıyorsunuz. Ödeme bildirimi yapıyorsunuz. Bu 5-10 dakika içerisinde aktarılıyor. Bu direkt aktarılıyor. Ben buradan işlemime devam edeceğim. Şöyle 20 lira yükleyeceğim. Ben zaten en düşük 20 lira yükleyebiliyoruz. Ödeme yap diyorum. Burada arkadaşlar banka veya kredi kartı bilgilerimi gireceğim. Burada videoyu keseceğim veya blurlayacağım. Evet arkadaşlar, bakiyemi yükledim, geldim. Şimdi şuradan numara al diyoruz. Burada Tinder'i seçiyoruz. Ben Tinder için alacağım. Şuradan neyi alıyorduk? Endonezya. Endonezya'yı alıyorum. Numara alındı. Buradan numarayı kopyalıyorum arkadaşlar. Tinder'e giriyorum. Niye kopyalamamış numarayı? Şu 62'yi siliyorum. Buraya giriyorum 62'yi. Endonezya. İlerle diyorum. Evet, SMS kodun gelmesini bekliyoruz. Bekliyoruz kod gelsin. Şuradan şöyle sayfayı da yenileyelim. Servisler. Alınan numaraya tıklıyoruz. Bekliyoruz burada. Tekrar gönder diyelim. Ha, burada insan olduğumuzu doğrulayamadığımız için herhalde göndermedi, ondan mı? Bekleyelim. Normalde gelmesi lazım arkadaşlar. Buna kod gelmedi. Şu 8 dakika var ya, bu tam 8'e indiği zaman bu işlemin altında iptal butonu gelecek ve o numarayı iptal ettiğimiz zaman bakiyemiz geri ekleniyor. Ve şimdi farklı numara alacağım. Bu niye olmadı anlamadım. Tekrar alıyorum. Şu 62'yi siliyorum. Şuraya 62 yazıyorum. İlerle diyorum. Bu insan olduğumuzu doğrulayamıyor gibisinden bir şeyler oldu da. Ondan mı acaba kaynaklanıyor? Şunu bakın arkadaşlar, iptal ettik. İptal ettiğimizde bakiyemiz geri düşüyor. Şöyle sayfayı deneyelim. 13 lira şu an. Alınan numaralar gördüğünüz gibi 16 lira oldu. Bu niye kod göndermiyor? Uygulamadan dolayı mı göndermiyor? Şuradan da girelim bakalım.
Şöyle Tinder'e girelim. Bakalım yine gelmedi mi numara? Ha, gelmiş arkadaşlar. Kod gelmiş. Şimdi girelim kodu. İlerle diyorum. Gelmiş, kod gelmiş. Şimdi burada bir e-postamızı giriyoruz. Bundan sonrasını zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar. E-postanızı girip devam ediyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.